Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem görüntüler, muhteşem karelerle yine sizlerle beraber. En güzel görüntüleri, en özel paylaşımları sizlerle bölüşen, sizlerle paylaşan güzeller güzel oyuncumuzun yeni görüntülerini, yeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.